Bismillahirrahmanirrahim. Ve tini ve zeytün ve turi sinin ve hazel beledil emin. Şimdi bunun mealine, hatta biraz da tefsirine bir bakalım. Ve tini ve zeytün. Allah Celle Celaluhu incire ve zeytine yemin ediyor. Ve Turi Sinin ve Turi Sina Dağı'na yemin ediyor. Ve hazel beledil emin. Daha sonra da işte bu korunmuş olan beldeye, emin olan beldeye yemin ediyor. Meali bu şekilde geçiyor. Korunmuş olan beldeden işaret Mekke-i Mükerreme olduğu konusunda hemen hemen bütün müfessirler ittifak halindeler. Şimdi bir daha ele alalım bunu. Allah incire, zeytine, Turi Sina'ya ve Mekke-i Mükerreme'ye yemin ediyor. Burada sanki aralarında bir bağ, bir bağlantı varmış gibi duruyor. Zeytinden maksat İsa Aleyhisselam'ın İncil'i aldığı Filistin'deki Zeytun Dağı'na işaret. Turi Sina'dan maksat da Turi Sina Dağı'ndan yine e, Lübnan, Filistin, İsrail sınırında bulunan Turi Sina Dağı Musa Aleyhisselam'ın Tevrat'ı aldığı yere işaret. Mekke-i Mükerreme Hazel Beledil Emin, emin olan belde de Muhammed Aleyhisselam'ın Kur'an-ı Azimüşşan'ı aldığına işaret. Aldığı yere işaret. Şimdi incire geri dönelim. Bu da enteresan bir şey. Hint anlatısında, Hindu anlatısına göre buda Vedaları, yani Hint kutsal metinlerini bir incir ağacının altında almış. Bu onlarda çok meşhur bir anlatı. Ee, bu bakış açısıyla bakarsak buda Allah tarafından gönderilmiş, yani Budizmin kurucusu olan buda Allah tarafından gönderilmiş bir peygamber olma ihtimali var. Bunu kesinlikle bilmiyoruz. Çünkü Vedalar, Upanishadlar, Hint kutsal metinleri aşırı derecede tahrif edilmiş, muharref, yani içlerinde doğru yazılar var ama çok tahrif edilmiş. Ama buradaki sıralamada buna bir işaret var gibi. En doğrusunu, en hakikatini Allah bilir. Allah razı olsun.